Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karstik suların oluşturmuş olduğu yer şekillerini göreceğiz. E, karstik arazinin özelliklerine baktığımız zaman kayaç yapısını görüyoruz. Kayaç yapısı kalker yani kireç taşı, jips, alçı taşı ve kaya tuzundan oluştuğunu söyleyebiliriz. E, oluşum nedenlerine baktığımız zaman e, kimyasal çözülme e, en önemli nedendir. Yağış yani nemli bir ortam yine bu şekillerin oluşmasında en önemli neden. Aşınım şekillerinin e, suyun kirece çözmesiyle birlikte şekilleri suyun buharlaşıp kalsiyum karbonatın çökmesiyle oluşur arkadaşlar. İklimle ilgili e, durumuna baktığımız zaman özellikle Akdeniz ikliminde görülür. Tabii ki ülkemizin farklı iklimlerinde de görülebilir arkadaşlar. Beşeri e, durumuna baktığımız zaman polye hariç arazi tarıma elverişsizdir. Birazdan bunları göreceğiz arkadaşlar. <clears throat> Turistik açıdan değerlidir. Mağara, obruk ve travertenler özellikle ülkemizde çok sayıda turisti kendisine çekmektedir diyebiliriz. Evet, karstik aşınım şekillerine baktığımız zaman özellikle lapyaları görüyoruz. Lapyalar en küçük karstik aşınım şekli olan lapyalar yağmur suları ve eriyen kar sularının kireç taşı üzerinde çatlaklara sızarak oluşturdukları oluklardır. Birkaç santimle bir bir buçuk metre genişliğinde oluklara biz lapya diyebiliriz. Yine dolinler arkadaşlar kalkerli sahalarda lapyaların genişlemesiyle oluşmuş çukurluklara verilen isim. Yani birkaç tane lapya birleşirse dolini meydana getirebiliyor. Uvalalar dolinlerin zamanla birleşmesiyle oluşmuş yayvan e, çukurluklardır ki e, burada da dolinler birleşirse arkadaşlar bu da uvalayı meydana getirecek. E, polyelere baktığımız zaman polyeler de e, dolin ve uvalaların büyüyüp genişlemesiyle oluşan karstik şekillerdir e, dostlar. Bu da tabii ki e, polye diğerlerinden farklı bir e, yapısı var. Polyelerde, polyelerde e, tarım yapılır ve e, nedir? Yerleşmeye uygun olan alanlardır değerli arkadaşlar. Obruklara baktığımız zaman yer altındaki mağara tavanlarının çökmesiyle oluşan e, kuyulara biz obruk ismini vereceğiz ki hatta obruk gölleri de oluşur. Karşımızda bir obruk gölünü görüyorsunuz arkadaşlar. Başta içinde su yoktur ama daha sonra su oluşursa obruk gölüne dönüşebilir. Özellikle bizim Konya çevresinde bu tarz yapılar yaygındır. Düdenlere baktığımız zaman karstik bölgelerde yer, yerüstü sularının yer altına battığı ya da yeryüzüne tekrar çıktığı kuyulardır değerli arkadaşlarım. Yani yer altına su devam edip bir yerden çıktığı zaman biz buna düden diyeceğiz ki Antalya'daki örnek görülüyor arkadaşlar.
Evet, karstik mağara, e, karstik arazilere yeraltı sularının erimesiyle oluşturduğu yeraltı boşluklarıdır ki bizim ülkemizde binlerce e, mağara çeşidi var arkadaşlar. Galeri, birden fazla mağaranın birleşmesiyle galeri denilen daha büyük mağaralar oluşturduğunu söyleyebiliriz. Evet, ülkemizin karstik arazileri, karstik alanlarına bakıyoruz arkadaşlar. Hemen hemen her bölgemizde karstik araziye rastlıyoruz. En fazla tabii ki nerede? Ee, Akdeniz'de ve Güneydoğu'da görüyoruz. Evet, karstik birikim şekilleri arkadaşlar. Travertenler, sarkit, dikit ve sütunu görüyorsunuz. Bunları açıklayalım beraber. Travertenler karstik suların yeryüzüne çıktıkları yerlerde, eğimli sahalarda suların içindeki çözülmüş minerallerin çökelmesiyle oluşan şekiller olduğunu söyleyebiliriz. Karstik mağaraların tavanlarında sızan suların içindeki kalsiyum karbonat tavanda çökelerek sarkitleri, mağara tavanında birikerek dikitleri oluşturur. Sarkit ve dikitlerin birleşmesiyle de sütunlar meydana gelebilir arkadaşlar. Tekrar isterseniz bu şekillere bakabiliriz. Bakın travertenler görüyorsunuz. Sütun değerli arkadaşlar iki hem sarkit hem dikitin birleşmesiyle meydana geliyor. Sarkitler tavanda sarkan, tavandan sarkıp da yere düşüp orada birikenlere de dikit ismini vereceğiz. Evet, dalga ve akıntıların oluşturduğu şekilleri konuşalım isterseniz. Bizim ülkemizde tabii ki üç tarafı denizlerle çevrili olduğu için bu tarz yapılar bizde bir hayli fazla. Faleze bakıyoruz arkadaşlar. Dalga aşınım şekillerinden. Falez, denize dik uzanan e, yükseltilere biz falez ismini vereceğiz. Aşınım düzlüğü e, denizin artık ulaşamadığı e, yere daha önce aşındırmış olup daha sonra buraya artık ulaşamıyorsa arkadaşlar biz buna aşınım düzlüğü ismini vereceğiz. Kıyı okunu görüyorsunuz birikim şekillerinden. Kıyı oku bir koy ya da körfezin önünü kapatmasıyla, malzemeyle kapatmasıyla biz buna kıyı oku ismini vereceğiz. Tomboloyu görüyorsunuz. Anakaradan bağımsız bir adanın anakaraya bağlanmasıyla meydana gelir bu şekil arkadaşlar. Lagün bir koy ya da körfezin önünü tamamen kapanmasıyla denizden bağımsız bir alan oluşturuyorsa biz buna deniz kulağı da diyeceğiz. Yani lagün ismini verebiliriz. Plaj zaten sahil kenarlarımızda birçoğunda mevcut değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya kadardı konumuz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar diliyorum.